Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Aykut Çoban. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Hong Kong'a gelmişken rooftop'a gitmemek olmaz dedim. Bu kadar büyük büyük binaların arasına girmişken. Şimdi bugün sizleri rooftop'a götüreceğim. Yüksek yüksek binalara çıkacağız. Hazırsanız siz şimdi bir özet izleyin. Biz de hemen oraya doğru yola koyulalım. Hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi geldim. Kowloon Bay metro istasyonu burası. Burada bir tane inşaat var. İnşaat halinde vinç var. Bayağı bir büyük. Oraya çıkacağız. Hatta kırk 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 elli
Metrodan indik şimdi. Çıkışa doğru veriyoruz. Blok içinde blok çekiyor. <laughs>
kırk elli altmış kat var. Hemen oraya çıkacağız işte. Yanımda da hudutsuz yolcu var. O da aynı şekilde vlog çekiyor. Onun kanalı hemen şurada. Onun kanalından da onun vlogunu izleyebilirsiniz. Şimdi bir kırk kat zaten toprağın yüksekliği var. Bir dağa çıkacağız. Dağdan sonra dağın tepesine kırk kat gökdelen tarzında bir bina inşa etmişler. Daha yarım tam bitmemiş. Bir de onun üzerinde yirmi kat yüksekliğinde vinç var. Yani totalde <laughs> hesaplayamadım. yüz kat falan çıkacağız herhalde. Bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek. Umarım başımıza bir iş gelmez. Hong Kongluların bugün tatili. Bu arada neden tatil diye soracak olursanız belki sormazsınız ama ben söyleyeyim. Bugün Buda'nın doğum günü değil mi kardeşim? Kimin doğum günü? Buda'nın doğum günü. Aynen öyleymiş. Sonra da hafta sonu tatili giriyor. İşte o yüzden bu son günleri tercih ettim. Mehmet'i gördüm orada. Arkadaşlar bugün bize değişik yollarda Mehmet de katılacak. Tam oturdu biz geldik ya. Rahatını bozacağız ama.
Hadi geç kalacağım.
Hadi gidelim. Arkadaşlar şu binaların yüksekliğine baksanıza. Mükemmel ya. Şimdi şu asansörü kullanacağız. Tam burada vincin ucu var bakın. Ağaçlara girdi, göremiyoruz. Şurada görüyor musunuz? Tam vincin ucu. Tam oraya çıkacağız. Hadi çıkalım. Heyecandan asansörle yukarı çıkmayı unuttum. Merdivenle çıktım ya. Asansör vardı binada. Onları da merdivene attım, dedim gelin merdivenden. Neyse. İnelim bir daha mı çıksak, ne yapsak? Arkadaşlar binamız burası. Girişi tabii ki buradan girmeyeceğiz. Gizli bir girişi var. Oradan gireceğiz. Kapı mapı yok. Duvardan tırmanacağız, gireceğiz. <laughs>
Nasıl ya abi?
Büyük ihtimalle buradan sonra kimse yoktur. Umarım. Durmadan çıkalım yavaş yavaş.
Burada bazı e, yerlerde destek var. Siz oradan burada
Arkadaşlar binaya çıktık. Şu an on beşinci kattayız. Daha otuz katımız var. otuz kattan sonra bir de on yirmi kat vince tırmanacağız. Ama şu manzara için değer. Öncümüz Mehmet'in eşliğinde gidiyoruz.
Artık ses başım döndü. Midem bulanmaya başladı. yirmi beşinci kattayız şu an.
yirmi yedinci kattayız. Kat yirmi yedi. Şu andan daha şimdiden yirmi yedinci kattan görüntü bu. Son üç katımız kaldı. Bittim. Şu an kırkıncı kattayız, bitmek üzere. Sonunda başardık. Bakın size manzarayı göstereyim. İnşaat. <laughs> Tabii ki buraya da çıkacak mıyım? Tabii ki de çıkacağım. Şu an zirvedeyiz. Şu ayağımın altındaki boşluk kırk kat. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şu an arkadaşlar bir şeyler yemek için şu binanın tepesine çıkacağız. Muazzam, mükemmel bir olay. Size böyle bir geniş açıdan da göstereyim Hong Kong'un rooftop'a çıktığımız yüzüncü kattaki manzarası.
Arkadaşlar zirveye çıktık. Bayrağımızı da astık oraya gördüğünüz gibi. Kendimi de göstereyim size. Şimdi kendimi de göstereyim. <laughs> Ben de buradayım. Gördünüz mü beni bilmiyorum ama umarım görmüşsünüzdür.
O binanın adı neydi ya?
Sky yüz.
Hundred mı?
yüz, yüz. Sky. yüz işte, gökyüzünde yüz.
yüz katlı o zaman.
yüz on sekiz katlı.
Şu bakın. Orada binalar gördünüz mü? Işık yanıp sönmeye başladı. Her akşam Hong Kong'da saat sekizde Boğaz'da ışık gösterisi var.
Şu kısımda. Tam, tam burada.
Aynen. En yoğun, zaten en merkezi yeri de orası.
Evet. Harbor. Harbor diye geçiyor orası.
Aynen. Central'la Tsim Sha Tsui oluyor ortası.
Tsim Sha Tsui ve Central.
Kowloon Bay ile Central arası.
Karşılıklı binalar birbirlerine serenat yapıyorlar.
Aynen.
Zor da olsa başladığım noktaya tekrardan geri dönebildim. Şimdi son bir adım kaldı. Şuradan aşağı ineceğim. Ve ondan sonra rooftop maceramız bitmiş olacak. Şimdi ineceğim kısma doğru ilerliyorum. Aynen. Şuradan aşağı ineceğiz. Arabalar geçiyor. Gökdelen maceramız, vinç maceramız kazasız belasız geçmiş bulunmakta. Şu an şurada lavabolar vardı. Orada ellerimi falan yıkamaya gidiyorum. Böylelikle bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenmeniz lazım. Eğer beni seviyorsanız beğenirsiniz yani. Bu videoların ve bunun gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız. Böyle, böyle değişik bir macera oldu. Hüseyin ve Mehmet arkada çantaları vardı. Çantalarını alacaklar. Arkadan geliyorlar. Bugünlük de bu kadar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.